Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde kütlece yüzde derişimden bahsedeceğiz. Aslında bunu onuncu sınıfta yapmıştık. Ee, biraz daha seri bir şekilde artık daha rahat yaparsınız diye tahmin ediyorum. Şöyle, buradaki en önemli e, gıcık olan nokta şu. Bir örnek vereceğim. Burada da var zaten. Sen diyelim ki yirmi beş gram şekeri aldın, gittin yüz gram suda çözdün. Çözeltin yüzde kaçlıktır dediğinde suya göre hesaplanmaz. Çözeltiye göre bakılır. İkisini karıştırırsan çözeltin yüz yirmi beş gram oluyor. İşte oran orantıyı çözeltiye göre kurular, kullanacaksın. yüz yirmi beş gram çözeltide yirmi beş gram çözünen var. yüz gram çözeltide kaç gram vardır deyip beşte biri işte kütlece yüzde yirmiliktir diyebilirsin. Tamam mı? Bunu unutmayın. Çözeltinin kütlesine göre hesaplama yapılır. Hadi bakalım örneklerimizi yapmaya geçelim. Soru şu. dört yüz gram kütlece ne diyor? yüzde onluk e, tuzlu su çözeltisinde kaç gram tuz, kaç gram su bulunur diyor. dört yüzün yüzde onu nedir? kırktır. O zaman senin elinde kırk gram tuz vardır. Kalan üç yüz altmış gramlık kısmı da sudur. yirmi dokuzuncu soru. Yukarıda verilen çözeltilerde çözülmüş olan tuzların kütlelerini karşılaştır diyor. Tamam. yüzde yirmilik üç yüz gram. üç yüzün yüzde yirmisi altmış gramdır. Birincide altmış gram. yüzde beş ise dört yüzde dört katı yirmi gram çözünen vardır. yüzde on ise iki yüzde burada da yirmi gram çözünen vardır. iki eşittir üç büyüktür bir. Pardon, bir bunlardan daha büyüktür. otuzuncu soru. sıfır virgül dört mol X katısını içeren iki yüz gram çözelti yüzde sekizliktir. Kütlece X katısının mol kütlesi kaçtır diyor. Kütlece yüzde sekizlik nedir? yüz gram çözeltide sekiz gram çözünen madde var. iki yüz gram çözeltide nedir o zaman? yüzde sekiz ise iki yüzde on altıdır. Demek ki on altı gram çözünen o da sıfır virgül dört molmuş. sıfır virgül dört mol bu madde on altı gramsa bu maddenin bir molü de kırk gram olacaktır. Çözeltilerin seyreltilmesi ya da değiş-, deriştirilmesi. Aslında biz molar derişimde bunu konuşmuştuk. Bir çözeltiyi nasıl kütlece yüzde derişimini değiştirebilirsin? İşte su eklersen yüzde derişimi azalır.
Ee, bir miktar su buharlaştırırsan kütlece yüzde derişimi artacaktır. Çünkü daha derişik hale getirmiş olursun. Ee, bir miktar daha çözebilirsen, çözünen madde eklersen yüzde derişimi de artacaktır. Değil mi? Daha tuzlu hale gelecektir diyebiliriz. Şimdi buradaki olayı bir konuşalım. Ne demek bu? Dibinde katısı olmayan tuzlu su. Elinde tuzlu su var şöyle. Sen bunu su eklersen, içerisine su ekledin, daha çok tuzlu su olur. Çözünen miktarı değişmeyecektir. Seyreltmiş olduk. Hem yüzde derişimi, hem molar derişimi, hem öz kütlesi azalmış oldu. İletkenlik de azalır. Derişim azaldı çünkü. Bir miktar tuzlu su var elinde. Sen bunun içerisine tuz ekliyorsun bu sefer. Daha çok tuzlu suyun olur. Yüzde derişimi, molar derişimi, öz kütlesi artar. Çözünen miktar da arttı. Daha tuzlu oldu. Tuz demek iyon demektir. Daha çok iyon da daha çok elektrik iletkenliği demektir gençler. Ee, çözeltiden bir miktar madde çöktürürsen, e, dibe katıyı çöktürüyorsan daha e, mesela tuzlu sudaki tuzu kaybettin. O yüzden yüzde derişimi azaldı. Çözünen miktar azaldı çünkü. Farklı yüzde derişimli bir şey eklersen de yüzde derişim değişecektir. Şimdi sen diyelim ki elinde e, şöyle bir tuzlu su vardı. İşte kütlece yüzde derişimi var, bir de kütlesi var. İçerisine diyelim ki su ekledin. Su eklediğinde çözünen miktar değişmeyecektir. Ama yüzde derişim değişecek. Sonuç, şunu kullanabilirsin. Kütlesi yüzdesi başlangıçta neydi? Su ekledikten sonra kütlesi yüzdesi yine aynısı olacaktır. Yani bu aslında çözünen maddenin miktarının değişmediğini gösteriyor. Daha önce molar derişimde de benzerlerini yapmıştık. Konuştuklarımızın örneklerini yapalım şimdi. iki yüz elli gram yüzde kırklık tuzlu suya yüz elli gram su eklersen son derişim ne olur? Şöyle yapabiliriz. İki yöntem var. İsterseniz önce e, formülü hiç kullanmadan yapalım. Bizim çözeltimiz yüzde kırk çözünen içeriyorsa iki yüz elli gram çözeltide iki buçuk katı yüz gram çözünen var. Yani bizim elimizde zaten yüz gram tuz vardı. yüz elli gram su ekleyince çözeltimiz dört yüz gram oldu. dört yüz gram çözeltinin içinde hala yüz gram çözünen var. Yüzde kaçlık olur? Dörtte biri yüzde yirmi beşlik olacaktır. Cevap yüzde yirmi beş. Bu soruyu bir de şöyle yapalım isterseniz. Sonuç. Su ekledik ya biz. Başlangıçta kütlesi ve yüzde derişimi neydi? Su ekledikten sonraki de aynı ona eşit olacaktır. iki yüz elli gram yüzde kırklıktı. dört yüz gram oldu. Yüzde kaçlık oldu? Buradan yüzde derişimini buraya on kalırsa yüzde yirmi beş olarak bulabilirsin. Az önceki daha mantıklı bence. Ama bu da mantıksız değil de.
Kütlece yüzde kırklık beş yüz gram şekerli suya su eklediğimizde e, yüzde derişim böyle oluyor. Ne kadar su ekledin o zaman diyor. Tamam. Başlangıçta su eklemeden önceki kütlesi yüzdesi su eklendikten sonra kütlesi yüzdesine eşit olmalı. Başlangıçta çözeltimiz beş yüz gram, yüzde kırklık. Son durumda bilmiyoruz ne olduğunu ama yüzde onluk olacak. Bir kere derişim dörtte birine iniyorsa demek kütle dört katına çıktı. Yani iki bin gram oldu. iki bin gram bu eklenmiş hali, su eklenmiş hali. Dolayısıyla eklenen su iki bin gram, beş yüz gram vardı zaten elimizde. Demek ki eklenen su bin beş yüz gram olmalıymış. otuz üçüncü soru. yüzde ellilik dört yüz gram e, potasyum nitrat çözeltisinin sıcaklık değiştirilmeden çözelti kütlesi iki yüz elli grama düşene kadar su buharlaştırdığında yüzde derişimi ne olur? Yani yüzde derişim artacak. Başlangıçta isterseniz bu sefer de ilk yaptığımız gibi yapalım. yüzde ellilik dört yüz gram çözeltimizde yüzde ellisi nedir bunun? iki yüzdür. iki yüz gram çözünen madde var. iki yüz gram da su var. Çözelti kütlesi iki yüz elli grama düşüyormuş. E tamam, son durumda iki yüz elli gram çözelti. E içinde de iki yüz gram tuz var zaten. O zaman yüzde kaçtır? Yüzde sekseni bunun şu anda çözünendir. Şimdi hani biz e, iki çözeltiyi karıştırdığımızda şöyle bir şey yapmıştık. M bir V bir, M iki V iki, işte M son V son yapmıştık değil mi? Molar derişimde. Benzerini çözeltide yüzde derişim, yüzde derişim içinde kullanabiliriz. Mesela kütlesini yüzde derişim bildiğiniz bir çözeltiye başka bir çözelti ıvır zıvır kattınız. Son durum, son yüzde aynısını kullanabilirsiniz. Burada saf su kattığınızda size pratik bir yöntem. Saf suyu yüzde sıfırlık, mesela tuzlu suya tuz atıyorum dediğiniz zaman da saf çözüneni de yüzde yüzlük alarak işlem yapmanızı öneririm. Çok da pratik işlem olur bu arkadaşlar. Tamam. Evet. Mesela soru şu. Az önce kastettiğim şuydu arkadaşlar. Suyu yüzde sıfırlık, saf çözüneni de yüzde yüzlük alarak bu formülü kullanabilirsiniz. Soru şöyle. yüzde kırklık dört yüz gram bir çözeltiye yirmi gram çözünen seksen gram da su kattığında son çözelti yüzde kaçlık olur diyor. Şöyle yapalım. Karıştırdığımız birinci çözeltinin kütlesi yüzdesi artı ikinci karıştırılan parçanın kütlesi ve onun yüzdesi artı üçüncünün kütlesi ve onun yüzdesi eşittir. Son derişim yüzdesi ve son kütle.
dört yüz çarpı yüzde kırklık artı yirmi gram, bu yüzde yüzlüktür. Çünkü çözünen o. Su yüzde sıfırlık, o yüzden hiç hesaplamadık. Son durumda dört yüz beş yüz gram karışım var. Çarpı x. Bu hesaplamayı yaparsak şuradaki sıfırları atalım. Attık. yüz altmış, yirmi daha yüz seksen bölü beş. yüz seksen bölü beş de otuz altı yapıyor galiba. Evet, yüzde otuz altılık bir çözeltiymiş. Tamam. Diğer sorumuza bakalım. üç yüz gram derişim belli olmayan tuz çözeltisi yedi yüz gram yüzde onluk çözeltiyle karıştırıldığında yüzde on altılık oluyor. İlk çözelti yüzde kaçlıktı? İlk karıştırılan çözelti üç yüz gram, yüzdesi bilmiyoruz. Artı yedi yüz gram yüzde onluk çözelti eşittir. Şu formülü kullanıyorum yine. Son durumda e, bin gram oldu karışım ve yüzde on altılık oldu. Hesaplamayı yapalım. Şu sıfırları atalım. yüz altmış, yetmiş çıkarırsak doksan bölü üçten yüzde otuzluk mu yaptı? Evet, cevap yüzde otuzluk oldu. Soru şu. E, iki çözelti karıştırıldığında dört yüz gram ve yüzde yirmi beşlik çözelti oluyormuş. Buna göre X ve Y'nin değeri nedir? Burada da değişik bir yöntem kullanalım mı gençler? E, şeyi kullanabiliriz. M bir yüzde artı M iki yüzde yapabiliriz. Orada X'i ve Y'yi bulabiliriz. Toplamı dört yüz gram olacak çünkü. Şöyle yapalım. Ee, şimdi bir çözelti, çözeltilerden biri yüzde yirmilik, diğeri de yüzde altmışlık. Ve karıştırdığımızda bu yüzde yirmi beşlik olacak. yüzde yirmi beşlik çözelti yüzde yirmiliğe beş uzak ya. beş birim uzak. Bu da ona otuz beş uzak. Bu ne demek? beşe otuz beş oranlarında karıştırılacak bunlar demek gençler. Yani bire yedi. Toplamı dört yüz. bire yediyi nasıl paylaşırlar? elliye üç yüz elli olur. Demek ki üç yüz elli gram yüzde yirmilikten almak lazım. Neden? Çünkü ondan daha yüksek oranda alırsak yüzde derişim de ona yakın oluyor. Tork gibi düşünün. Ötekinden de elli gram almak lazım. Yani yüzde yirmilikten üç yüz elli, ötekinden de elli. Tabii bunu, bu birinci yöntem. İkinci yöntem, bunu öğretmenleriniz belki kabul etmeyebilir. Tork kullandık burada. Mesela biz buna x gram dedik ya, buna da şey diyelim, dört yüz eksi x yapalım. O zaman şöyle, yüzde yirmilikten x gram artı yüzde altmışlıktan dört yüz eksi x gram, son karışım dört yüz çarpı yirmi beş yaparsak x eşittir buradan üç yüz elli yapar. Eğer bunu üç yüz elli buluyorsanız ötekinin değeri toplam elli dört yüz gram olacağına göre o da elli gram yapacaktır.
Hacimce yüzde derişim. Şimdi mesela pandemide bizim e, çok karşılaştığımız, yani çok kullandığımız kolonya var değil mi arkadaşlar? Dezenfeksiyon amacıyla kullanıyoruz. Kolonyaların üzerinde mesela seksen derece gibi bir kavram vardır. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Her yüz mililitre kolonyanın içinde seksen mililitrelik kısmı alkoldür. Yaklaşık, işte yaklaşık diyorum çünkü hacim korunumu yasası yoktur. Yani geri kalan kısmı yüz mililitreye tamamlayacak şekilde de su vardır denir. Yani hacimce yüzde sıvı sıvı çözeltiler için kullanılan bir değerdir. Ama burada unutmamanız gereken bir şey var. seksen mililitre alkolün üzerine su ekleyip yüz mililitre kolonya yaparsanız yüzde seksenlik oluyor hacimce. Ama buradaki suyu yirmi mililitre almak doğru değil. Çünkü şöyle bir şey vardır. seksen gram alkolle yirmi gram suyu karıştırırsanız yüz gram kolonya olur. Kütle korunur. Ama sıvıların hacimleri arasında boşluk olduğundan dolayı seksen mililitre alkolle yirmi mililitre suyu karıştırırsanız yüz mililitre olmuyor. Boşluklara girdiği için yaklaşık doksan yedi doksan sekiz mililitre oluyor. Dolayısıyla biz şöyle yapıyoruz. seksen mililitre alkolü alıp üzerine su ekleyip yüze tamamlıyoruz. Yani su ne kadar olduğu belli. Belki yirmi iki mililitre katıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada önemli olan son hacmin içerisinde, çözeltinin içerisindeki çözüneni bulmak. kırk mililitre alkolle iki yüz mililitre çözelti hazırlıyorsan hacimce yüzde kaçlıktır? E, iki yüzde kırklık, o zaman yüzde yirmilik olmuştur. otuz sekiz. altmış mililitre sirke ile e, hacimce yüzde otuzluk kaç mililitre çözelti hazırlarsın? Şimdi yüzde otuzluğun bir anlamı vardır. Bu şudur. otuz mililitre e, sirke olduğunda yüz mililitre, daha doğrusu otuz mililitre sirke asidini, bu asit, asetik asit dediğimiz asidi suyla karıştırıp çözelti yapıyoruz biz. E yüzde otuzun anlamı şu: yüz mililitre sirkenin içinde otuz mililitre saf sirke asidi vardır. altmış mililitre sirke asidi kullanacaksak iki yüz mililitre demek ki sirke oluşturmuşuzdur. Kolonyalarda bulunan alkol dereceyle gösterilir. Ee, buna göre iki bin mililitre etil alkolün üzerine saf su eklenerek e, elde edilen beş litre kolonyanın derecesi nedir? Şimdi beş litre kolonya beş bin mililitredir. beş bin mililitrenin içerisinde iki bin mililitresi alkolse yüzde kaçtır bu? Ee, kaç yapar?
Evet, şunları atalım. Kafa durdu. iki yüz bölü beş kırk yapar. Demek ki bu hacimce yüzde kırk, yani kırk derecelik bir alkolmüş. Mesela koronavirüsteki o iyi bir şey değildir. seksen derecelik alkol kullanmanız gerekiyor. Gazlarda daha önce yapmıştık mol kesrini. Mol kesri şuydu. Siz bir karışım yaptığınızda diyelim ki üç tane madde var. X, Y, Z diye. Z diye. E, kimin mol kesrini soruyorsa, mol kesri şöyle kuyruklu X'te gösterilir. Kimin mol kesrini soruyorsa, diyelim ki Z'nin mol kesrini sordu bu karışımdaki. O maddenin mol sayısını toplam mol sayısına bölüyorduk. Hatırlıyor musunuz? Kısmi basınçlarda kullanmıştık. Kimin mol kesrini soruyorsa onun molünü toplam mol sayısına bölüyorduk. Hatta o bileşenlerin her birinin mol kesirlerinin toplamı da bire eşit olmuş oluyordu. kırkıncı soruya bakalım bu mantıkla. üç maddeyi karıştırmışız. Glikoz, sakkaroz, su. Buna göre glikozun mol kesri nedir? X glikoz diyelim eşittir. Glikozun mol sayısı toplam sekiz mol. Toplam mol sayısına bölmüş olduk. Cevap bir bölü sekizdir. kırk birinci soru. Elinde benzen ve toluen var. iki mol benzen varmış. Toluenin mol kesri sıfır virgül altı. Şimdi toluenin mol kesri sıfır virgül altı ise benzenin mol kesri de sıfır virgül altıdır. Buna göre mol sayısı nedir toluenin diye soruyor. Benzenin e, ya da toluyenden de gidebilirdik, fark etmez. Şöyle yapalım. Peki toluyenden gidelim. Toluenin mol kesri eşittir. Toluenin mol sayısını şöyle yapalım. Bölü toplam mol sayısını böleceğiz ya. Toluenin mol kesri sıfır virgül altı eşittir. Toluenin mol sayısını bilmiyoruz. E, toplam mol sayısı tolueninki ile iki mol benzeninkinin mol sayısını topladık. Buradan x eşittir kaç yapıyormuş? üç yapıyormuş arkadaşlar. üç bölü beş üç bölü beş sıfır virgül altı yapar. Cevap üç mol. Tamam. kırk ikinci soru. Ee, elinde elli gram sulu çözelti var. Etil alkolün. Etil alkolün elli gram çözeltisindeki mol kesri sıfır virgül yirmi beş ise kaç gram su bulunur diye soruyor. Şöyle. Şimdi alkolün mol kesri sıfır virgül yirmi beş ise bu ne demektir arkadaşlar? Alkolden e, x mol alırsam sudan da o zaman dört x mol almam lazım. Yok, üç x mol almam lazım ki e, alkolün mol kesri bir x bölü dört x'ten bir bölü dört yapsın. Tamam. Tamam, gerisi çıktı bence. Alkolün x molü bir molü kırk altı ise kırk altı x gramdır. Suyun bir molü on sekiz olduğu için üç x'ten de elli dört x gram gelir. Toplamı elli grammış karışımın. İkisinin toplamı yüz x. yüz x eşittir elli ise x eşittir sıfır virgül beş yaptı. Suyun miktarını soruyor. üç x mol üç kere sıfır virgül beş Demek ki şöyle sıfır virgül üç kere pardon sıfır virgül beş kere üç bir buçuk mol su varmış. Demek ki bu karışım bir buçuk mol su, su on sekiz olduğu için o da yirmi yedi gram su yapar. Soru şu. E, moleküler yapılı X katısının saf suda çözünmesiyle oluşan, oluşan sulu çözeltide, şöyle yapayım. Moleküler yapılı X katısının saf suda çözünmesiyle oluşan sulu çözelti X'in mol kesri iki bölü üç. Şimdi X'in mol kesri iki bölü üç. Çözünen altı virgül dört gram X ise suda bir virgül sekiz ise X'in mol kütlesi kaçtır? Bir kere su sıfır virgül bir mol çözmüşsün sen. X'in mol kesri nasıl bulunur? iki bölü üç neye eşit? X'in mol sayısının toplam mol sayısına oranı. iki bölü üç eşittir. X'in mol sayısı bilmiyoruz. Zaten onu soruyor bize. E, toplam mol sayısı da sıfır virgül bir artı x'ten. Buradan kaç yapar? sıfır virgül iki artı iki x eşittir üç x'ten x eşittir sıfır virgül iki. Demek ki bu maddemiz sıfır virgül iki molmuş. E, o da altı virgül dört gram. Ee, üst tarafta yazalım. Demek ki bu maddemiz çözünen madde sıfır virgül iki mol. O da altı virgül dört grammış. sıfır virgül iki mol bu madde altı virgül dört gramsa bu maddenin bir molü de otuz iki gram yapar. Evet, şimdi diğer e, derişim birimimiz P P M, yani parts per million. Milyonda bir kısım demektir gençler. O nereden geliyor milyon kısmı? Şuradan geliyor. bir gramın bin miligram olduğunu biliyoruz. bir kilogramın da bin gram olduğunu biliyoruz. O zaman bu mantıkla bir kilogram bir milyon miligramdır ya. İşte o buradan geliyor. Yani bir kilogram içerisindeki çözünen maddenin miligram türünden değeridir aslında. Milyonda bir kelimesi buradan geliyor. Sonuç. Herhangi bir çözeltinin P P M türünden derişimini hesaplamak istiyorsanız burada birkaç tane formül koyduk biz ama aslında en mantıklı olanı şu. Çöz, şu yazmayayım bir daha. Çözünenin kütlesini çözeltinin kütlesine böleceksiniz. Ama çözeltinin kütlesini kilogram olarak, çözünen kütlesini de miligram olarak alacaksınız. Tamam. Miligram bölü kilogram. Zaten milyonda bir kelimesi buradan geliyor. Yalnız burada şöyle bir şey var. Ee, bazı maddelerin derişimleri o kadar küçüktür ki, örnek midye. Ben mesela bir İzmirli olarak midyeye bayılırım. Sizler de midyeyi çok seviyorsunuzdur ama midyede şöyle bir şey vardır. İçerisinde ağır metaller vardır ve aslında sinir hastalıklarına e, ciddi anlamda e, neden olur. Hatta bazen insanların böyle elleri titrer. Çok fazla balık, ne bileyim işte e, kabuklu deniz midyesi filan tarzında tüketenler, cıvayı fazla alanlarda sinir sistemi rahatsızlıkları çok fazla olur. O yüzden çok fazla midye yemenizi önermem. Onu da söyleyeyim. Güzeldir ama önermem.
Ee, mesela balıklardaki civa, kanımızdaki demir, e, ne bileyim işte kurşun bir yerdeki, topraktaki işte herhangi bir mineral veya içtiğim suyun içerisinde değerlere bakın. Mesela su şişesinizi aç, şu su kullandığınız önünüzde bir pet şişe vardır muhakkak. O pet şişenin arkasına bakın. Sodyumun miktarına, nitratın miktarına bakın. Göreceksiniz ki birimi miligram bölü litredir. Yani o bir litredeki miligramı, yani P P M'i veriyor aslında. Veya kan tahlili yaptırıyorsunuz. Üzerinde P P M birimi ya da miligram bölü litre olan size bazı tahlil sonuçları veriliyor. İşte küçük derişime sahip olan e, maddeler için kullanılan derişim birimidir. Bu P P M. Tekrar söylüyorum. P P M ile hesaplama yapmak istiyorsanız formülümüz şu olacak. Miligram çözüneni kilogram çözeltiye böleceksiniz. Ha burada e, mesela suyun içerisinde civa var diyelim. E, o civa o kadar az ki suyun kütlesini alabilirsiniz burada çözelti kütlesi yerine. Yani alttaki şu kilogram aslında çözücünün kütlesi de alınabilir. Soru şu. iki bin gram su örneği analiz ediliyor. İçinde dört virgül dört miligram kurşun var. Kuyu suyunda diyelim. Acaba bu tehlikeli mi? Hemen P P M'ini hesaplayalım. Çözünen madde dört virgül dört miligram bölü iki bin gram, o da iki kilogram. Kilogramda miligram olunca milyonda bir oluyor zaten. iki virgül iki P P M'likmiş. Soru şu. Bu güzel bir soru bakın. Havuz suyunda izin verilen serbest klor derişimi en fazla üç P P M'dir. Zehirlidir. yirmi beş metre en ve elli metre boy ve iki metre derinlik ölçülerine sahip bir olimpik yüzme havuzunun dezenfeksiyonu için kaç kilogram klor kullanılmalıdır? Önce biz e, bu çözeltinin bir, e, bu havuzun bir hacmini hesaplayalım. yirmi beş metre en, elli metre boy, iki metre derinlik. Durun gençler, hesap makinesi kullanmam lazım. Aslında yüz, iki, ha, iki bin beş yüz. Bunda gerek yokmuş. Evet, iki bin beş yüz metreküplük bir şey bu. O da kaç ton yapıyor? iki bin beş yüz ton bu yüzme havuzunun hacmi. Ee, kaç kilogram kullanılmalıdır diyor. P P M neydi? En fazla üç P P M'miş. üç P P M eşittir. Ee, kaç gram, kaç kilogram olduğunu bilmiyoruz. X miligram diyelim. Bu kadar miligram şey kullanacağız. Klor kullanacağız. iki bin beş yüz ton suyumuz var. iki bin beş yüz tonu da bir ton ne kadardı? bin kilogramdı. Dolayısıyla bunu da on üzeri üç kilogramla çarpmış oldum. Buradan cevap e, yedi bin beş yüz çarpı on üzeri üç kilogram yaptı. Ama miligrama çevireceğiz. O zaman bunu biz on üzeri altıya da bölersek bu hesaplamayı yaptığınızda yedi buçuk kilogram olarak göreceksiniz. Demek ki bu olimpik yüzme havuzu için e, yedi buçuk kilogram klor maddesini atmak gerekiyor dezenfeksiyon için.
Şu kadar mol kalsiyum karbonat katısı suda çözündüğünde beş kilogram çözelti oluyor. Buna göre derişimi nedir? Tamam. P P M. Çözünen madde iki çarpı on üzeri eksi beş mol. Gram olarak nedir? iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı yüz gram. Miligram içinde çarpı on üzeri üç. Bu kadar miligram yaptı. Bölü beş kilogram çözelti bölü beş. Bu hesaplamayı yaparsak e, şu on üzeri eksi üç yapıyor. Şunlar gidiyor. Götürüyor bunlar birbirlerini. iki bölü beş o da sıfır virgül dört P P M'lik bir derişime sahiptir. Görüşmek dileğiyle testimizde.